Merhaba değerli dostlarım, Part üç ile karşınızdayım. Artık bu videoyla birlikte sürme sınavının bütün kanunlarını sizlerle paylaşmış olacağım. Ve daha sonraki videolarımızda yazılı sınavında neye dikkat etmeniz gerekiyor, nasıl sınavı geçebilirsiniz adı altında videolar paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar bir numaralı tabelayla başlayalım. Bu tabela arkadaşlar öncelikli yol tabelasıdır. Türkiye'nin dışında Almanya'da öncelikli yolda gidiyorsanız, örnek vereyim, buradan gidiyorsanız siyah kalın çizgi öncelikli yolu göstermektedir. Yazılı sınavlarda da bu soru geliyor. Bu sınav yazılı sınavda da olsa, gerçek normal sürme sınavında da olsa lütfen öncelikli yolu takip ediyorsanızsa kafanızın içine yazın. Öncelikli yolu takip ediyorsanız eğer yol sola ya da sağa dönebilir. Mutlaka sinyal vermek zorundayız. Bunu birçok arkadaşımız bilmiyor. Lütfen kafamızın içine yazalım. iki numaralı tabela sürme sınavında en çok hocaların insanlara, yani süren kişilere hata yaptırabileceği tabelalardan bir tanesi. Kırmızı tabelayı gördüğünüz zaman iki numaralı tabelada bu bölgeye araçla giremezsiniz arkadaşlar. Örnek vereyim, bir yolda geliyorsunuz. Karşınızda bu tabelayı gördüğünüz anda sağa ya da sola sinyal verirsiniz. Yaya geliyor mu gelmiyor mu bakarsınız. Uygun bir şekilde arkadaşlar hani omuz bakışını aynaya baktıktan sonra sağa veya sola dönmeniz lazım. Bu tabelanın olduğu yere, iki numaralı tabelanın olduğu yere giriş yaparsanız sınavınız orada biter, sınavda kalırsınız. Üçüncü numaralı tabelamız genelde otuzluk yollarda, artık cadde arasında gittiğiniz zaman çıkışı olmayan yol anlamına gelir. Böyle bir tabela gördüğünüz anda girişi yasak değildir ama hocaya söylemeniz lazım. Hani sola dönmemi ister misin, sağa dönmemi ister misin? Sonuçta bu yolun çıkışı yok demen lazım. Ee, dört numaralı tabelamız arkadaşlar. dört numaralı tabelayı bir numaralı videoda paylaşmıştım ama bunun ekstra bir özelliği var. Ekstra özelliği neydi arkadaşlar? Altında bisiklet işareti var. Eğer siz Einbahnstraße'ye girdiyseniz, yani tek yönlü sokak, tek yönlü cadde olarak e, adlandıralım. O yola girdiğiniz zaman yolun sonuna geldiğinizde, yolun sonuna geldiğinizde lütfen sola dönecekseniz sola yanaşmayın. Hani tek yönlü diye karşıdan araç gelmeyecek diye düşünmeyin. Sağa veya sağa dönecekseniz sağa yanaşmıyorsunuz. Eğer altında bisiklet olan bir tek yönlü yola girdiyseniz yolun ortasında durmanız lazım. Neden? Çünkü arkanızdan bisikletli gelirse yanınızdan rahatlıkla geçebilsin. Karşıdan bisikletli gelirse hemen sol tarafınızdan rahatlıkla o sokağa girebilsin diye. Bu iki tabelayı karıştırmıyoruz arkadaşlar. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir sonraki beş numaralı tabelamıza geçiyoruz. Bu tabela arkadaşlar genelde otuzluklu yollara, otuzlu yollara konuluyor. Bu tabelayı gördüğünüz zaman eğer sokakta otuzla gitmen gerektiğini yazıyorsa sağdan gelene yol vermiyorsunuz. Bu tabelanın olduğu yerlerde o sokak bitene kadar yol önceliği sana aittir.
Şimdi gelelim arkadaşlar en zor, kimsenin bilmediği altı numaralı tabelaya. altı numaralı tabelamız arkadaşlar gördüğünüz gibi sol tarafında e, trafik lambamız var ama sağ tarafta da yeşil bir tane levha var. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Şu anlama geliyor. Eğer ışık kırmızı yanıyor olsa dahi siz sağa dönmek istiyorsanız sağa dönebilirsiniz. Ama sağa dönmeden önce yapmanız gereken şey ne? Onu da hemen söyleyeyim. Sağa dönmeden önce sinyalimizi verdik. Yolu kontrol ettik. Ama stop lambasında yaptığımız bütün kanunları bu tabelayı gördüğümüz zaman da yapıyoruz. Ne yapıyorduk arkadaşlar? İçimizden yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçe kadar sayıyorduk ve daha sonrasında kontrol ettikten sonra sağa doğru çıkıyoruz. Stop lambasıyla yeşil tabela aynı anlama geliyor. Lütfen trafik lambasındaki yeşil okla karıştırmayın. Bu şekilde e, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, yazılı sınavda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sürme sınavında hepinize başarılar diliyorum. İnşallah tek de geçersiniz. Almanya'daki bütün kanunlar bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet.